Herkese selamlar dostlarım. Şimdi yeni bir borsaya gireceğiz. Bu borsaya girmemiz için ne gerekli? Şimdi öncelikle yüz yetmiş dokuz nokta yüz doksan bir kişi imzalanmış. Hedefimiz de iki yüz bin. Eğer bunlar olduğu zaman dostlarım Robinhood'a gireceğiz. Şimdi bir dilekçe var. Öncelikle bunu okuyalım dostlarım. Ondan sonra neyi okuyalım? Şimdi Webal var. Webal'ı okuyacağız. Ondan sonra Shib'in bir ekibi var mı? Bunlara bakacağız dostlarım. Yani bizim yükselmemize yarayan bugün ne varsa bunların hepsine bakacağız. Şimdi bu bir dilekçe. Robinhood'dan takas edilecek Shiba Inu madeni paraların listelenmesini rica etmek için tasarlanmıştır. Dogecoin Robinhood ve yatırımcıları için büyük bir başarı oldu. Hepimiz sürüşten keyif aldık. Shiba Inu son haftalarda yüzde iki bin artışla gerçek potansiyele sahip benzer bir meme parası. Gün geçtikçe yeni bir zemin kazanıyor. Shiba Binance'da yeni listelendi ve momentumu her saatte artıyor. Ticaret formları giriş yaptığımızda sorulan soruların yarısı Shiba nasıl satın alabilirim diye soruluyor. Robinhood'u bu trene binen ilk geleneksel aracı kurum olmaya teşvik edelim, teşekkürler. Yani bu olduğu zaman dostlarım, yani e, Robinhood'un da aslında büyük bir hacmi var. Yani Binance'ın nasıl dünyada böyle yüksek hacimli olduysa Robinhood'da, Webal'da, Coinbase'de aynı şekilde yüksek hacimli. Yani bunlar olduğu zaman dostlarım aslında güzel bir potansiyel bizi daha borsaları mesela önünü açacak. Mesela şöyle bir Webal'a bakacak olursanız dostlarım geri sayım başladı. Aslında bu test bir sürüm, anladınız mı? Yani yakın zamanda olacak dostlarım, olmayacak şey değil, resmi bir açıklama. Şu an gördüğümüz gibi zaten Webal Global'ın resmi sayfası bu. Zaten tik almış şekilde görebiliriz. Yani dostlarım bunlar olduğu zaman zaten biz güzel yerlere gireceğiz. Yani bizim şu an yani kesinlikle haberlere bakmamız gerekiyor. Yani Shiba Coin haberleri bizim için daha önemli. Yani öyle analizlere falan bakmaya gerek yok dostlarım. Ben mesela direnç bantlarını size söyleyeyim. Yani şu an mesela bizi tek kurtaracak direnç mesela dostlarım dokuz yüz seksen dokuz direnci. Mesela açın bakın dört saatlik grafiği açtığımız zaman orada dokuz yüz seksen sekizi görebiliriz. Yani dokuz yüz seksen dokuzda kırdığımız zaman bizi gerçekten de hani güzel bir potansiyel bekliyor. Dediğim gibi Webale veya Coinbase, Robinhood'da Eylül ayında ben gireceğimizi düşünüyorum dostlarım. Bunlara girdiğimiz zaman zaten her şey peş peşe olacak gibime geliyor. Çünkü haberler bunları söylüyor dostlarım. Yani araştırmadan etmeyen insan zaten bilgi edinemez. Ben de sürekli araştırdığım için yani bu bilgilere bilgiler dolayısıyla böyle şeyler söylüyorum ve Robinhood, Dogecoin ve Shiba Inu'nun ilk çeyrekte kripto gelirinin yüzde otuz dördünü oluşturduğunu söyledi. Son yıllarda hisse senedi ticaretini popülerleştirmeye yardımcı olan şirket Robinhood bu yıl Dogecoin işlemlerinde büyük bir büyüme gördü ve kripto para birimi bağlı halka arz belirli bir risk içeriyordu. Şimdi şirket perşembe günü yaptığı halka arz dolayısıyla memeden ilham alan tokenin ilk çeyreklik kripto para birimi işlem tabanlı gelirinin yüzde otuz dördünü oluşturduğunu söyledi. Bu dördüncü çeyrekte yüzde dörtten arttı.
Bu büyümenin, bakın bu çok önemli. Bu büyümenin çoğu Perşembe günü Doge'u serbest bırak tweetini atan Tesla C E O'su Elon Musk'ın Dogecoin hakkında bir dizi tweetiyle çakıştı. Şimdi yakın zamanda şey olmuş dostlarım, hani böyle çalıntı haberleri vardı, dolandırıcı haberi vardı. Yani içeriden bir miktar böyle Dogecoin hırsızlığı olmuştu. Yani bundan bahsediyor. Dogecoin'den elde edilen gelir şirketin dönem içindeki toplam gelirinin yüzde altısını oluştururken kripto yüzde on yedisini oluşturdu. Ticaret uygulaması Bitcoin, Ethereum, Litecoin dahil olmak üzere yedi farklı dijital para sunar. Robinhood Dogecoin piyasaları bozulursa veya Dogecoin fiyatı düşerse olumsuz Dogecoin algılamaları veya Dogecoin'in diğer kripto para ticaret platformlarında artan kullanılabilirliği gibi faktörlerin bir sonucu olarak işinin zarar göreceğini söyledi. Robinhood'un ilk olarak iki bin on sekizde tanıttığı kripto ticareti son birkaç yılda balon oldu. Robinhood şirketinin rekabetçi fiyatlandırma sunduğunu söyledi. Piyasa yapıcıları siparişleri yönlendirerek ve sipariş değerinin bu yüzdesini alarak kripto para kazanıyor. Genel olarak platformdaki kripto varlıkları ilk çeyrekte yıldan yıla dört yüz seksen nokta yedi milyon dolardan on bir nokta altı milyar dolara fırladı. Toplam gelir bir önceki yılki yüz yirmi sekiz milyon dolardan bu dönemki yüzde üç yüz dokuz artarak üç yüz yirmi iki milyon dolara yükseldi. Ancak dosyalamaya göre ölçeklendirmenin zaman zaman sorunlu olduğu kanıtlanmıştır. Örneğin yüksek kripto ticaret hacmi, zamanlamanın kısmi hizmet kesintileri ve düşük hizmet Nisan ortasında ve Mayıs başında bir sorundu. Müşterilerin kripto varlıklarını diğer dijital cüzdanlara aktarmalarına izin vermeyen PayPal'a benzer şekilde Robinhood kullanıcıların uygulama içinde veya dışına kripto para yatırmalarına veya çekmelerine izin vermiyor. Robinhood dosyalamada herhangi bir rakip belirtmese de şirket indirimli aracı kurumlar, yerleşik finansal teknoloji şirket, girişim destekli finansal teknoloji firmaları, bankalar, kripto para borsaları, varlık yönetimi firmalarının bir nedeni olduğunu söyledi. Shiba Inu S H I B simgesi nedir? Shiba Inu S H I B Ethereum blok zincirinin veya Ethereum ana ağının E R C yirmi ağında çalışan bir belirteçtir. Bir merkezi olmayan borsa olan Shiba Swap'a veya D E X'e bağlanarak MetaMask gibi Ethereum uyumlu bir cüzdan kullanılarak değiştirilebilir. S H I B, Lis ve Bone içeren yerel jetonlarından biri olarak bu D E X'in bir parçasıdır. Shiba Inu merkezi olmayan spontane topluluk inşasında bir deney olarak tasarlandı. Ryoshi adını kullanarak kurucu, kurucu şunları söyledi. Kolektif ademi merkeziyetçiliğin gücüyle merkezi bir ekibin yaratabileceğinden daha güçlü bir şey inşa edebileceğimize inanıyoruz. Yani bundan sonra ne diyor dostlarım? Bakın Ryoshi'nin önderliğindeki gibi kolektif ademi merkeziyetçilik topluluğunun katılımıyla davet edildiği kurucularının veya geliştiricilerinin benzer şekilde gönüllü olarak çalıştırdığı merkezi bir liderlik anlamına geliyordu. Hedef topluluk tarafından topluluk için inşa edilen gelecekteki öz yönetim için belirlenir.
S H I B bir Ağustos iki bin yirmide başladı ve sözleşme bir katrilyon jeton ile dağıtıldı. Malzemenin yarısı Vitalik Buterin'e gönderildi ve yakıldı. Bu yazı yazıldığı sırada kalan S H I B arzı dört yüz doksan yedi nokta yedi yüz yirmi dokuz trilyondur. S H I B'in resmi bir ekibi var mı? S H I B'in çeşitli ekibi şunlardan oluşur. Sosyal medya yöneticileri, web tasarımcıları, grafik tasarımcıları, sanatçılar, müzik yapımcıları, geliştiriciler, ürün geliştiricileri, finansörler, B T güvenlik ekibi, etkileyiciler ve yazılım mühendisleri projeyle ilgili haberleri yaymak ve toplumu büyütmek için teşvik temelinde katkıda bulunmak için boş zamanlarını sunan aktif yatırımcılardır. Bunların hepsi gönüllü olarak yapıldı. Başından beri Shiba Swap'ın geliştiricisine yardımcı olmak için topluluğa ilk yılın yarısına gelen Satoshi Kusama'nın katılması için ana divizyoner Ryosuke lider S H I B, bugünün S H I B'in ana geliştiricisi, proje yöneticisi olarak kabul ediliyor. Yaygın uygulamaya meydan okumaya devam eden ve Shiba Inu'yu diğer birçok kripto projesinden ayıran bir trend başlatarak Ryosuke veya Satoshi ya da herhangi bir geliştirici veya gönüllü için herhangi bir dev token sağlanmadı. İstisnasız tüm ekip üyeleri jetonlarını yatırımcı olarak satın aldı. S H I B piyasa fiyatından satın aldı. Bugün itibariyle Ryosuke meşaleyi yeni nesil S H I B ekosistem geliştiricilerine devretti. İlk günlerde jetonun kurucusu Ryosuke oldukça agresifti ve sözleşmeyi gelecekteki balinalardan korumak için erken yatırımcıları kontrol altında tuttu. Deneyi tam ademi merkeziyetçiliği sürdürmek için bunun bir zorunluluğu olduğu fikrini her zaman dile getirdi. Dostlarım, herkesin merak ettiği şey şu: Vitalik Buterin'in cüzdanı nedir? Toplam S H I B arzının yüzde ellisi Ethereum'un ortak yaratıcılarından Vitalik Buterin'in cüzdanına gönderildi. Bu cüzdandan Vitalik Buterin toplam S H I B'in arzının yüzde kırk beşini yaktı ve sirkülasyondaki tüm jeton sayısını miktarın neredeyse bir bölü ikisi kadar azalttı. Cüzdanını yakmadan önce S H I B için tarihi bir hayrı etkinliği olan Hindistan fonuna yüzde beşi verildi. Bu miktar Hindistan'ın o ülke için yıkıcı sonuçları olan yeni Covid on dokuz salgınına karşı mücadelesine yardımcı olmak için insani çabalara gitti. Öyle bir cüzdana jeton yakmak veya göndermek arasındaki fark nedir? Mesela Ryosuke'de yüzde iki olduğu zaman yüzde bire yakım işlemi oluyor ya dostlarım. Öyle bir cüzdana da sürekli mesela böyle para aktarılıyor. Mesela enteresanda bakmıştık. Yani bu cüzdana göndermek veya yakmak arasındaki fark nedir? Aslında bu bizim için çok önemli dostlarım. Yani neyin ne olduğunu anlamak için en azından. Şimdi yakma jetonlarının anahtarsız bir adrese gönderilerek dolaşımdan kalıcı olarak çıkarılmasıdır. Bu genellikle geliştiriciler tarafından enteresanda doğrulanabilen bir cüzdanda yapılır ve genellikle fonların kullanılmadığı durumlarda yiyen adresi olarak kullanılır. Ölü cüzdanlar yanlışlıkla doğal yaşam nedenleriyle veya kasıtlı olarak yapılabilecekleri geri alınmayan cüzdanlardır.
Tohum cüzdanları kaybolduğunda cüzdan sahibi varlıkları bir mütevelli heyetine bırakmadan veya varlıktan ortadan kaldırmak amacıyla kasıtlı olarak bir cüzdan yaratmadan vefat ettiğinde. Shiba Swap nedir? Birçok arkadaşımız bunu aslında merak ediyor. Yani bilen insanlar da bilmiyordur belki. Shiba Swap nedir? Shiba Swap kullanıcıları cüzdanlarından çıkmadan bir kripto para birimini başka bir kripto para birimiyle değiştirmesine olanak tanıyan merkezi olmayan bir borsadır. D E X. Aynı zamanda bir havuz sistemi aracılığıyla stake ederek ve çiftçilik sağlayarak ağ likiditesi sağlar. Shiba Swap'ta bu Bury veya Dig olarak ayırt edilir. Shiba Swap veya Shiba ekosistem Ryoshi tarafından tasarlandı. Shiba Swap'ın yerel jetonları S H I B, L I S ve Bone'den oluşur. Yani bunlar aslında bir ekosistem, bir bağ dostlarım. Hepsi aynı bir coin aslında. Shiba Swap ayrıca yeterli likiditeye sahip olduğu sürece kullanıcıların bir Ethereum tabanlı tokenden diğerine geçiş yapmasına izin verir. Dostlarım geçenki videoda demiştim ya, Bitcoin'in temsilcisiyle görüşmüştük. Hatta Shiba Coin hakkında konuşmuştuk. Yani şu an telefonda falan konuştuk. Yani yüz yüzede konuşmuştuk. Bunun videosunu istiyorsanız arkadaşlar hani ya Telegram grubunda atacağım ya da şimdi YouTube kanalında paylaşmak istemiyorum. Yani bunu istiyorsanız Telegram grubunda paylaşıyorum. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz paylaş diye ama çok fazla yatırımcı tavsiyesi olduğu için Telegram'da paylaşmak istiyorum. Dostlarım bu videonun daha sonuna geldik. Shiba Coin hala sıfır nokta sıfır bir dolar olmadan kanala abone olmayı unutmayın. Ve daha fazla video için kanaldaki videolara bakabilirsiniz Shiba Coin ile alakalı. Kendinize güzel bakın dostlarım. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.